Merhaba arkadaşlar. Biz şimdi mısır patlatacağız.
Evet, biz şimdi mısır patlatacağız. Şöyle mısırımızı koyalım.
Sonra yoğuralım.
Tuzumuzu da atalım.
Tuz atılır mı buna?
Evet, mısır tuzsuz olmaz ki.
Ya. Olur.
Şimdi ben şöyle bir karıştırayım.
Arkadaşlar mısır tuzsuz olur oğlum. Arkadaşlar çünkü
Mısır tuzsuz olmaz anneciğim.
anne mısır.
Sor bakalım, mısır tuzlu mu olur, tuzsuz mu olur? De bakalım.
Arkadaşlar mısır tuzsuz mu olur, tuzlu mu olur? Yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar. Haydi bakalım.
Evet, hadi bakalım. Yorumlara yazın. Tuzsuz tadı güzel mi oluyor, kötü mü oluyor?
Bekliyoruz. Gum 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 gum. Mısırı beklerken dans ederiz biz.
Dın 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 dın.
Gum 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 gum. Bir de enerjiyi söyler misin bize?
Gözün enerji, basın enerjiyi tek tek ediyorum. Edemiyorum enerji.
Bir de başka hangi şarkıyı biliyordun?
Delino'yu.
Söyle bakalım.
Delino, Delino, harane. Delino, Delino, destane.
<laughs>
Ana bu son şansımı aç bakayım bak.
Son şansın. Ne yazıyor burada?
Aç bak.
Ne yazıyor burada?
Annesini çok seviyor.
Ay gerçekten mi? Annesini çok seviyorum yazıyormuş burada.
Mısır.
Okuyabildiniz mi?
Arkadaşlar mısır patlıyor.
Evet, mısırımız patlamaya başladı.
Dan dun dan dun dan dun dun dan dun dan dun dan dun dan dun.
Patlıyor, patlıyor, patlıyor. Patlıyor mısırımız.
Dan dun dan dun dan dun dan dun dan dun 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 dan dun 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 dan.
Dökülmedi.
Döküldü.
Oy, dökülüyormuş Çınar.
<laughs>
<laughs> Ay dökülüyor. <laughs>
Ama ya durdur dedim ya ben sana.
Yok yok, çok az bir şey döküldü anneciğim de o sorun değil.
<laughs>
<laughs>
Görürsün bak.
Mısırımız hazır.
Evet, mısır yerken tuzsuz mu olur, tuzlu mu olur diye bakarız tadını. Yorumlara yazın.
Başka ne yapsınlar?
Like atsınlar, zil açsınlar, bildirimi de açsınlar.
Abone de olsunlar. Böyle videoların gelmesini istiyorlarsa takipte kalsınlar. Değil mi annem?
Evet.
Sizi seviyoruz.
Bye bye. Mua.